Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yeni almış olduğum motosiklete plaka çıkaracağız. Bu işlemi aslında daha önce ATV motorum için de yapmıştım. 2017 yılında sıfır almış olduğum Kuba 200 Elant ATV motorum için çıkarmıştım. Bugün ise motosikletim için çıkaracağım. Aslında prosedür aynı arkadaşlar. Bunu motosiklet için de çıkarsanız, ATV motor için de çıkarsanız fark eden bir şey yok. Gidecek olduğunuz yerler aynı, fark eden bir şey yok. Sadece fiyat farkı var. 2017 yılında bu işlemi yaparken önce notere, daha sonra ise şoförler odasına gidip plakanızı bastırıyordunuz. Ondan öncesinde ise ruhsat işlemi, yani ilk önce notere değil de emniyete gidiliyor. Daha sonra yine plaka bastırmak için şoförler odasına gidiliyordu. Bu prosedür değişti. Artık sadece noter ve daha sonrasında şoförler odasında işleminiz bitiyor. En son ise plakanızı motorunuza takarak o şekilde gönül rahatlığıyla trafikte kullanabilirsiniz. Arkadaşlar 2017 yılında ruhsat işlemine 225 lira ücret ödüyorduk. Tabii bu yılki fiyatları bilmiyorum. Ve aynı zamanda şoförler odasına plaka basım ücreti tek bir plaka için 30 liraydı. Bu sene bakalım kaç lira olacak, hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar küçük bir dipnot eklemek istiyorum. Eğer ki plaka çıkarma işleminizi yapıyorsanız bunu çıkarmak istediğiniz aracınız ile gelmenize gerek yok. Bu ATV motor olur, yine motosiklet olabilir. Sadece evraklarınızla gidip bu işlemi yapabiliyorsunuz. Evraklarınızın arasında ise motorunuzla almış olduğunuz işlemler esnasında ise sizden istenilen evraklar, motorunuzu aldığınız bayiden sizin adınıza kesilen fatura, yine yanında uygunluk belgesi ve sizin adınıza ödenmiş ÖTV vergisine ait bir belge. Bunlarla notere gidiyorsunuz. Ruhsatınızı alıp ruhsattan sonra ise size bir belge üzerine plaka yazılı şekilde veriyorlar. O belge ile şoförler odasına gidip plakanızı alabiliyorsunuz. Şimdi ilk durağımız noter. Oraya gidiyoruz. İşlemlerimizi yaptıktan sonra tekrar şoförler odasına. Evet arkadaşlar, ilk işlemimizi tamamladık. Noterden ruhsatımızı ve plakamızı aldık. Şimdi ikinci işlem olarak şoförler odasına gidiyoruz. Elimizdeki plaka yazan bu belgeyi vererek yeni plakamızı bastırıp alabiliyoruz. Arkadaşlar notere ödediğimiz ücret ise 296 lira. Şoförler odasını henüz bilmiyorum. Oraya gidince göreceğiz. Daha önce bu işlemler emniyette yapılır iken önünüze 5-10 tane plaka konuluyordu. Onlardan bir tanesini seçiyordunuz. Şimdi ise noterde size şansınıza ne çıkarsa o plakayı alıyorsunuz. Tercih etmeme veyahut da değiştirme şansınız yok. O şekilde ne çıkarsa o plakayı kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şoförler odasında işlemlerimizi tamamladık. Plakamızı aldık. Plakamız bu şekilde çıktı bize. Ücret ise arkadaşlar 60 liralık bir ücreti var şoförler odasına. Toplamda arkadaşlar 356'ya mal oldu. 296 lira noter, 60 lira da şoför odasına vererek toplamda 356 liraya plakamızı aldık. Şimdi son işlemimiz kaldı. Plakamızı motora takmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, son işlem olarak plakamızın montajını da yaptık. Bu şekilde oldu. Arora Smart 50 cc motorumuz için bugün bu şekilde plaka çıkarttık. Siz de hem ATV motorunuza ve motosikletinize bugünkü işlemleri izleyerek videoyu detaylı olarak sizler de bu şekilde çıkarabilirsiniz. İşlemleri tekrar hatırlayacak olursak motorunuzla beraber gelen evraklarla beraber notere gidiyorsunuz. Noterde plakanızı ve ruhsatınızı çıkarıyorsunuz. Ruhsat için ödediğiniz ücret 296 lira. Daha sonra arkadaşlar noterden almış olduğunuz plakanızla, bu arada şöyle bir küçük not tekrardan belirteyim. Plaka arkadaşlar otomatikmen çıkıyor. Seçme şansınız yok. Daha önce emniyetteyken bu işlemler seçiyordu. Şimdi ise otomatikmen çıkıyor. Daha sonrasında ise arkadaşlar çıkan plakanızı da şoförler odasına giderek 60 TL ücret ödeyerek bastırıyorsunuz. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur sizler için de. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.